Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videoyla daha karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şey yapacağız arkadaşlar. Pompalı ama size öbür videomda kılıç yapışını öğretecek demiştim. Doğru arkadaşlar demiştim. Ama arkadaşlar sizlerle pompalı yapacağız. Neden? Ben kılıç yapmasını ya biliyorum ama vakit bulamadım arkadaşlar. O yüzden kılıç yapışını bir kağıtla, yani bir kağıtta küçük yapacağız arkadaşlar. Bir A4 kağıdıyla küçük yapacağız. Ben aslında arkadaşım 15-16 tane yapar. Arkadaşlar arkadaşım da Arda Orak. Onun da kanallarına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yazın orada tüm güzel videolar var ki abone olmayı unutmayın orada. Şimdi arkadaşlar burada bir A4 kağıdı. Şimdi arkadaşlar şu A4 kağıdını böyle yapacağız arkadaşlar. Ya o düz ya. Onu bir ön katlayacağız. Ondan sonra arkadaşlar bu böyle ya. Ondan şey yapacağız arkadaşlar. Bir kat daha yapacağız. Bundan yapacağız arkadaşlar. Bir kat daha. Onu yaptım, üstünden bir kat daha. Şurayı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurayı onu eğiteceğiz arkadaşlar. Size öyle gösterebilirsem. Yani yapabilir misiniz? Şansınıza dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle yaptık arkadaşlar. Ya pompalıya benzedi ama pompalı mı ben de bilmiyorum. Böyle yapacağız arkadaşlar. Çok basit. Bunun yapmasını çok basit arkadaşlar. Ya bunu ancak 5-6 yaşındaki ya da 4 yaşındaki çocuk yapar mı bilmiyorum ama yaparlar arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu uhuyla ya da uhu ya da bantla yapıştırabiliriz arkadaşlar. İsteyenler silikon tabancasıyla ya da Japon yapıştırıcısı. Ben uhu seçtim arkadaşlar. Normal uhumuz. Normal arkadaşlar. Şunun altını ilk önce şöyle çizeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar burada şuradaki araları oraları da yapacağız. O zaman yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ben hemen kendimi yapayım. Uhumu bir açayım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Okuyalım şuralarımızı. Ondan sonra arkadaşlar şöyle iyice bastıracağız. Ama bant yapanlar yani süsü güzel olmaz, hiç de güzel olmaz arkadaşlar. Ben bir defa bant denedim ama iğrenç oldu. O yüzden bir daha hiç denemeyeceğim bantla. Şöyle olarak. Ondan sonra arkadaşlar öbür deliğe geldik. Öbür deliğe de bir yapıştıralım, kapansın orası da. Şöyle güzelce yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burası da hazır. Şu tarafta hazır arkadaşlar. Orayı da bir güzel kapatalım. Bunu yaptıktan sonra hemen oynamayalım arkadaşlar. Uhusu ya da kuruması gerek. Şimdi öbür deliğimiz. Şöyle güzelce yapalım arkadaşlar uhumuzla. Bendeki hazır arkadaşlar. Şöyle vurayım. Benim pompalım hazır arkadaşlar. Yani pompalım hazır. Şimdi arkadaşlar şuraya küçük bir şey yapacağız. Yani kurşun yeri ben yapmayacağım. Pat pat gibi. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Bu kadardı arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öbür videolarımızda size bu sefer kılıç yapmasını öğreteceğim arkadaşlar. Bilmiyorsanız. Çok güzel kılıç yapıyorum arkadaşlar. Çok çok güzel. Ondan sonra size başka videolarımızda bir kağıttan silah yapışlarını ve de tabanca yapışlarını öğreteceğim. Ama bir de arkadaşlar size roket yapışını göstereyim. Kağıttan roket. Ama galiba 2 ya 2 ya da 3 kağıt gidiyordu. Öyle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler ederim arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı her türlü bekliyorum. Bir de arkadaşlar dediğim gibi Arda Orak şeyine de abone olursanız çok sevinirim. O yüzden arkadaşlar videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bay bay. Abone ve şeylerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı. Bay bay.